Ege'dekiler kadar çok taze değil bu enginarlar. Bunlar Yalova enginarları. İzmir'de özellikle Seferihisar'ın ve Foça'nın enginarlarını aldığımızda bunlardan çok güzel enginar dolması yapıyoruz. Annemin tarifi. Ege'deki bütün kadınlar da bilir zaten. Ben ondan öğrendim. Şimdi bugün size enginar dolması yapacağız. Evet, önce saplarını kesiyoruz enginarlarımızın ve onları hazırlıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle alttan, kökünden saplar kesilecek ve üstten de şu kadarcık kısım alıyoruz. Üçüncü aşama, üst kısmını biraz almıştık. Şimdi bunu parmaklarımla böyle açıyorum, aralıyorum, aralıyorum, aralıyorum. Bunun içinde en dibine kadar gittiğim zaman enginarın asıl hazinesi olan yerde tüyler var. Bu tüylerin alınması gerekiyor. Yoksa bunlar boğazımıza takılır ve çok acıdır. Önceden de limonlu ve unlu su hazırladık. Hazırladığımız, içini temizlediğimiz enginarları şöyle bakın gördüğünüz gibi açıp parmaklarımızla genişleterek en sonunda bir kaşıkla koyuyoruz. Bakın. Bunlar çıkacak. Ve bunların dibini gördük, temizledik. Şöyle bir sudan geçirip tüylerini atıp limonlu suyumuzun içine koyuyoruz. Neden? Kararmasınlar diye. Evet, iç harcımız için yeşil soğan ve dereotu hazırlıyoruz. İç harcımızda kullanacağımız malzemelerimizin içinde zeytinyağı, pirinç, tuz, limon, limon suyu tabii ki ve yeşil soğanla dereotu var. Kıyılmış dereotu. Şimdi bunları hazırlıyoruz ve daha sonra dolmamızın içini dolduruyoruz. Yıkanmış ve tapırla kurutulmuş dereotlarımız kıyılıyor.
Çok fazla kıymamıza gerek yok. Ve ayırıyoruz bunları. Mutfakta temiz çalışmak çok önemli. Gördüğünüz gibi her yer tertemiz. Evet, iç harcımızı hazırlıyoruz. Bakın, yıkanmış yaklaşık olarak bir su bardağından biraz daha az pirinç ve biraz önce kıymıştık dereotumuz içine koyuyoruz. Yeşil soğan, kıyılmış yeşil soğan, limon suyu. Ayrıca yemeği pişirirken de limon koyacağız. Ve bir de zeytinyağı. Zeytinyağımız yine İzmir'den ilave ediyoruz harcımıza. Soğuk sıkım, tuz, birazcık daha ve limon suyu. Harcımız böyle. Harcımızı karıştıralım. Pirinç, yeşil soğan, kıyılmış dereotu, tuz, zeytinyağı ve limon suyu. Harcımız bu. Şimdi bu harcımızı enginarların içine dolduracağız. Arkadaşlar, enginarlarımız böyle. İçleri oymuş vaziyette. Hazır. Ben bunları tekrar bir kere yıkayıp süzdüm. Harcımızı alıyoruz. Bakın. İçine şöyle dolduruyoruz. Hatta harcımızı şöyle alalım. Daha yakın çekim olsun. Limonlu, zeytinyağlı harcımızı içine dolduruyoruz. Karıştırdığımız harcımızı birazcık daha. Daha sonra bunları eşitleyeceğiz. Böyle diziyoruz. Elimle açıyorum. Yer yapıyorum kendime. Şöyle dolduruyorum içine. Pirinçler büyüyecek zaten. İçini dolduracak. Gördüğünüz gibi. Tekrar. Enginarların kalbi görünüyor. İçeride görünüyor. Bakın temizlenmiş vaziyette. Tabii biraz karanlık. Kameraya öyle yansıyor. Enginarların içi görünüyor buradan. Bir ipucu. Her bir yapraktan bir tane koparın. Şöyle.
Bunlar tabi maalesef Seferihisar enginarları kadar körpe değil. Hazır olsun. Bunları ne yaptığımı size göstereceğim. Evet. Ben biraz daha zeytinyağı ilave edeceğim. Şöyle yedireceğim. Daha sonra suyuna da koyacağım zeytinyağını. Ve bakın bunları üstüne kapatıyorum. Güzel pişsin diye. İçinde buharında pişsin diye. Pirinç sıkışsın. Daha sonra bunu atabiliriz. Evet. Durum bu. Şimdi suyunu ve yağını koyuyoruz ve kısık ateşte pişiriyoruz. Ben sıcak su koyuyorum. Pilav gibi yani. Biraz üstüne de gezdirebilirsiniz. Çok az daha zeytinyağı ilave ediyorum. Üst suyuna da. Limon kabuğunu da oraya koydum. Biraz da limon döktüm içine. Biraz dilimle sıkalım. Ve kapağımızı kapatıyoruz. Evet. İlk başta biraz harlı olabilir su kaynayana kadar. Ondan sonra kısıyoruz. Yaklaşık 20-25 dakika pişecek. Evet, yemeğimiz pişti sayılır. Şimdi pirincini kontrol edeceğim. Pirinci piştiyse altını kapatıp birazcık soğumaya ve dinlenmeye bırakacağım. Yumuşamış, evet. Gördünüz. Suyu süzüyor. Suyun içinden alıyoruz bunu. Birazdan servis yapacağım.
Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi açıyorum enginarımızı. Yapraklar halinde bir lotus çiçeği gibi açılıyor. Bakın burada asıl enginarın kalbi var. Bunu yiyeceğiz en sonunda. Şu gördüğünüz yer. Ama öncelikle ne yapıyoruz? Limonumuzu alıyoruz. Buna güzelce böyle midye dolma gibi aynen sıkıyoruz. Önce pilavımızı yiyoruz. Gayet yumuşak ve güzel olmuş pilavımız. Dibinde bir hazine bizi bekliyor. Enginarın kendisi. Afiyet olsun.